Merhabalar arkadaşlar. Su Anadolu Fen Lisesi'nin açmış olduğu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün anlatacağımız konu gördüğünüz gibi cümlenin ögeleri arkadaşlar. Cümlenin ögelerinde peki neler var? Aslında pek de zorlanacağımız bir konu değil arkadaşlar. İkiye ayırıyoruz. Temel ögeler ve de yardımcı ögeler olmak üzere. Peki temel ögelerimizde neler var? Yardımcı ögelerimizde neler var? Bunları hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak temel ögeler. İkiye ayırıyoruz arkadaşlar bunu da kendi arasında. Yüklem ve de özne olmak üzere. Zaten yüklem ve özne arkadaşlar bir cümlenin olmazsa olmazıdır. Peki ben bir cümlenin yüklemini nasıl bulacağım? Yani bunda zorlanır mıyım? Bu arkadaşlar şu şekilde daha kolay bir şekilde çözülebilir. Yani yüklem eğer yargı bildiren bir kelime varsa, yargı bildiren bir sözcük grubu varsa bunu yüklem olarak adlandırıyoruz arkadaşlar. O zaman yazalım. Yargı bildiren sözcük veya sözcük gruplarıdır. Ne diyormuşuz bunlara arkadaşlar? Yüklem diyoruz. Peki yüklemi bulduk. Yüklemi bulduktan sonra bu sefer neyi bulmam gerekecek benim? Özneyi bulmam gerekecek. Peki özne nasıl bulunur? Özne arkadaşlar yükleme sorulan ne ve kim sorularına cevap verir arkadaşlar. Özne yükleme sorulan ne ve kim sorularına cevap verir. Biz özneyi kendi arasında arkadaşlar dörde ayırıyoruz. Gerçek özne, gizli özne, sözlü özne ve de örtülü özne olmak üzere. Evet, bazı kaynaklar örtülü özneyi almıyor ama biz ufak da olsa arkadaşlar buna değineceğiz. Peki gerçek özne. Gerçek özne nedir arkadaşlar? Yüklemde bildirilen işi yapan kişinin hani açıkça belirtilmiş olduğu öznelerdir. Örnek ne verebiliriz mesela? Şöyle yazalım. Kuşlar yine yolculuğa başladı. Benim burada yüklemim nedir arkadaşlar? Yüklem bakın yargı bildirdiği için burada başladı. Başladı yüklem. Peki başlayan kim arkadaşlar burada veya başlayan ne arkadaşlar? Kuşlar. O zaman buna ne diyoruz? Gerçek özne olarak adlandırıyoruz arkadaşlar. Geçtim. 2. Gizli özne. Şimdi gizli öznede de yapılan bir iş var. Evet arkadaşlar, ama bu yapan kişi kendisini arkadaşlar gizliyor. Hemen aynı örneği tekrardan yazacağım arkadaşlar. Yine Yolculuğa başladı. Yine aynı şekilde başladı burada arkadaşlar yüklem. Başlayan kim arkadaşlar bu sefer? Kendini gizlemiş ve o olarak arkadaşlar üçüncü tekil şahıs olarak karşımıza çıkmış. Geçtim. C. Sözde özne. Şimdi sözde özne diğer gerçek ve gizliden farklı arkadaşlar. Sözde öznede yapılan bir iş var. Evet. Ama o işi yapan kim? Belli değil arkadaşlar. O zaman yazalım şöyle. İşi yapanın belli olmadığı arkadaşlar nelerdir? Öznelerdir. Örnek olarak hemen örneğe geçmeden önce aslında şunu da söylemek gerekiyor. Şimdi sözlü özneler edilgen çatılı cümlelerde karşımıza çıkıyor. Peki bizim edilgenlikte bir çatı ekimiz var. O da ne arkadaşlar? L veya arkadaşlar N eki. Yani sözlü öznelerde, yüklemlerde ne olması gerekiyormuş arkadaşlar? L veya N ekinin olması gerekiyor. Örnek. Kitaplar dağıtıldı. Benim burada yüklemim ne? Dağıtıldı yüklem. Peki dağıtılan ne? Belli mi? Evet belli. Kitaplar, özne. Ama soruyorum, dağıtma işini yapan kim? Yani o işi yapan belli mi? Belli değil. O zaman benim burada öznem nasıl öznedir arkadaşlar? Sözde öznedir. Ve aynı şekilde yükleme baktığımız zaman, yani fiilimize baktığımız zaman burada L ekini görüyor muyuz arkadaşlar? Evet görüyoruz. Sözde öznemiz de bu arkadaşlar. Evet geçtik örtülü özneye. Şimdi örtülü özne dediğim gibi yani çoğu kaynaklarda yok. Hani olur da gelir diye arkadaşlar biz yine de az da olsa bir değinelim. Şimdi örtülü özne ile sözlü özne hani çatı eki bakımından birazcık benziyor. Çünkü sözlü öznede de L veya N eki var. Örtülü öznede de yine aynı şekilde L veya N eki olacak. Ama bu sefer farkı ne olacak arkadaşlar? Burada işi yapan belli değil ama burada işi yapan belli. Yazıyorum. İşi yapanın belli olduğu fakat edilgen çatı ekinin bulunduğu nedir arkadaşlar? Cümlelerdir. Peki yine aynı şekilde hangi ekler olacak arkadaşlar burada? L veya N ekinin olması gerekiyor. Örnek. Marketin camı çocuklar tarafından Çocuklar tarafından kırıldı. Şimdi yüklemim ne burada? Kırıldı yüklem. Evet. Peki kırılan ne? Marketin camı. Peki kim tarafından kırıldı diyoruz işte? Çocuklar tarafından kırıldı. Yine aynı şekilde yüklemde, yani fiilde L ekim var mı? Var. Şimdi burada şöyle bir fark söz konusu arkadaşlar. Yani akademik anlamda baktığımız zaman kırıldı yüklem. Kırılan ne? İşte marketin camı. İşte kim tarafından kırıldı? Çocuklar tarafından diyoruz ama akademik anlamda, yani üniversitelerde arkadaşlar burada hani nasıl kırıldı sorusuna cevap verdiği için çocuklar tarafından burada arkadaşlar zarf tümleci olarak, marketin camı ise arkadaşlar burada nedir? Örtülü özne olarak karşımıza çıkıyor. Ama bazı soru bankalarında şunu görebilirsiniz. İşte kırılan ne? Marketin camı. İşte kim tarafından kırıldı? Çocuklar tarafından. Örtülü özneyi çocuklar tarafından arkadaşlar almış olabiliyor ama akademik anlamda dediğimiz gibi doğru olan bu. Yani yine gelir mi? Soracak olursanız bu tarz bir soru sanmıyorum. Geçiyorum arkadaşlar. Temel ögeler bittikten sonra diğer ögeler arkadaşlar, yani yardımcı ögeler. Peki yardımcı ögelerde neler var? 1. Nesne, 2. Arkadaşlar dolaylı tümleç, 3. Zarf tümleci. İlk olarak nesne. Nesne 1 arkadaşlar ikiye ayrılır. Belirtili nesne ve de belirtisiz nesne. Peki belirtili nesne nasıl bulacağım ben? Yine yüklemi bulduk. Yüklemden sonra özne. Özneden sonra nesneye geçiyorum arkadaşlar. Bu da yine yükleme sorulan neyi, kimi sorularına arkadaşlar cevap verir. Neyi, kimi sorularına cevap verir. Peki belirtisiz nesne? Belirtisiz nesne de arkadaşlar ne sorusuna cevap verir. Ha diyeceksiniz ki hocam işte ne sorusu öznede de var, belirtisiz nesnede de var. Nasıl biz bunun ayrımına varacağız derseniz şunu söyleyebiliriz. Yükleme sorulan birinci ne sorusunun cevabı arkadaşlar özneyi verir. İkinci ne sorusunun cevabı ise arkadaşlar neyi verir? Nesneyi verir diyelim ve bunu burada sonlandıralım. Geçelim 2 arkadaşlar. Dolaylı tümleç. Peki dolaylı tümleç nedir? Dolaylı tümleç arkadaşlar aslında burada 3 tane tılsımlı kelimemiz var. Neler onlar? Ney, kim, nere? Hemen geçmiş konulara dönecek olursak arkadaşlar ismin hal durum ekleri var. İsmin i hali, e hali, d hali, den hali. Şimdi burada dolaylı tümleçlerde ismin e hali yani yönelme, ismin d hali yani bulunma, ismin den hali yani ayrılma hali ki arkadaşlar karşımıza çıkacak ve bunları ekleyeceğiz. Bakalım önce yönelme halekini ekleyelim. Neye? Kime ve de nereye? Daha sonra arkadaşlar bu kelimelere ney, kim, nere, Ney, kim, nere. Sonra bulunma halekini ekleyelim. Neyde, kimde, nerede. Sonra ayrılma halekini ekleyelim. Neyden, kimden ve de nereden arkadaşlar. Geçiyoruz 3 zarf tümleci. Şimdi zarf konusunu işlerken arkadaşlar zaten bunlara değinmiştik. Zarf konusunda miktar zarfı, zaman zarfı, yer yön zarfı, durum zarfı gibi arkadaşlar değişik tarzda zarflar vardı ve onların birer soruları vardı. Nelerdi onlar? Mesela zaman zarfı arkadaşlar ne zaman? Miktar zarfı ne kadar? Yer yön zarfı nere? İşte durum zarfı nasıl gibi arkadaşlar veya niçin gibi arkadaşlar burada sorulara cevap veriyordu. Şu nereye arkadaşlar yıldız atmak istiyorum. Neden? Çünkü nere sözcüğü öyle bir şey ki arkadaşlar bazen bizim hani dolaylı tümleçle karıştırmamıza neden olabiliyor. Onu da biraz sonra arkadaşlar zaten şurada onu vereceğim sizlere. Şimdi edatlı tümleç. Edatlı tümleç nedir arkadaşlar? Aslında edatlı tümleç son yıllarda baktığımız zaman gelmiyor. ÖSYM bunu neyin içerisinde alıyor arkadaşlar? Edatlı tümleci. Edatlı tümleci arkadaşlar zarf tümlecinin içerisinde alıyor. Peki edatlı tümlecin ayrı bir sorusu var mı? Yani daha doğrusu kelimesi var mı yükleme sorulan? Evet var. Onlar neler peki arkadaşlar? Şöyle yazalım. 1. Kim ile, yani kimle veya ne ile, yani ne ile olarak arkadaşlar karşımıza çıkabilir. Özellikle sizden şunu isterse işte aşağıdaki cümlelerin hangisinde edatlı tümleç kullanılmıştır? İşte o zaman arkadaşlar şu soruları sormamız gerekiyor. Hemen diğer sayfaya geçmeden arkadaşlar şimdi dolaylı tümlecini demin anlatmıştık. E, D, den gibi arkadaşlar hal durum ekleri ekleniyordu. Bir de dolaylı tümleçte ÖSYM'nin sevdiği arkadaşlar hani dolaylı tümlecin bir diğer adı olarak arkadaşlar yer tamlayıcısı ismi de arkadaşlar karşımıza çıkabilir. Ona dikkat edelim. Aynı şey yani dolaylı tümleç bir diğer adı neymiş arkadaşlar? Yer tamlayıcısı. Şimdi az önce değinmiş olduğum konu arkadaşlar. Şimdi bu yer yön zarfıyla dolaylı tümleç bazen karışabiliyor. Hani bunun farkına nasıl varmamız gerekiyor? Uyarımda açıkladım arkadaşlar. Nelermiş bir bakalım beraber. Şimdi içeri, dışarı, aşağı, yukarı, ileri, geri gibi yer yön sözcükleri yalın haldeyken nedir? Zarf tümleci. İsmin ed'den halindeyken dolaylı tümleç, ismin i halindeyken ise arkadaşlar ne olurmuş? Nesne olarak karşımıza çıkabilir. Peki örneklerimize bakalım. İsterseniz siz burada hani videoyu durdurup yine kendiniz önce kendiniz yapıp sonrasında benden kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi içeri gel. Burada ek almış mı arkadaşlar? Almamış. O zaman ek almamışsa arkadaşlar yani yalın haldeyken biz ne dedik buna?
Zarf tümleci. İkinci örnek içeriye gel. Bu sefer neyi almış arkadaşlar? Yönelme hal durum ekini almış. O zaman ne oluyordu yönelme hal durum ekini alıyorsa arkadaşlar? O da dolaylı tümleç olarak karşımıza çıkıyordu. Son örnekte ismin i halinde ise demiştik. Ne oluyormuş arkadaşlar? Nesne olarak karşımıza çıkıyormuş. Burada da var mı? Var. Neyi temize zaten neyi sorusu arkadaşlar neyi veriyordu bize? Belirtili nesneyi veriyordu. Biz de hemen nesne olarak yazalım. Ve bitirelim arkadaşlar. Sonra geçiyorum. Önemli notlar var. Yani hap bilgi diyeceğimiz arkadaşlar ve cümlenin ögelerinde aslında olmazsa olmazımız olan bilgiler. Peki neler bunlar arkadaşlar? Cümlenin ögelerinde. 1. Önce ne bulunur? Yüklem bulunur. Az önce de bahsettik. Yüklemden sonra özne bulunur. Özneden sonra nesneyi buluruz. Nesneden sonra ise biz neyi buluruz? Yani diğer tümleçlere geçebiliriz. Bunu şöyle ufak bir artık kodlamayla arkadaşlar aklımızda tutabiliriz. Yüklem, özne, nesne ve de tümleç. Bu da neymiş arkadaşlar? Bize neyi veriyor aslında burada? Yöntemimizi veriyor. İkinci bilgim. Bu da önemli. Cümlenin ögelerinde tamlamalar, söz öbekleri, anlamca kaynaşmış söz grupları, deyimler arkadaşlar, yardımcı eylemle kurulan bileşik sözcükler, anlamca kaynaşmış bileşik fiiller, arkadaşlar isim artı isim olanlar, isim artı fiil, fiil artı fiil şeklinde karşımıza çıkan arkadaşlar o bileşik sözcüklerin hepsi ne olmaz arkadaşlar? Hiçbir şekilde ayrılmaz arkadaşlar ve bu konuda 3 yıldızımızı atalım. Peki bununla ilgili bir örnek. Yine az önce dediğim gibi bu tarz örneklerde aslında hani durdur, ilerlet şansınız olduğu için yine burada arkadaşlar sizler videoyu durdurabilirsiniz. Sonrasında kontrol edersiniz zaten. Şimdi Mehmet'in pabucu dama atıldı. Burada hani baktığımız zaman ilk etapta arkadaşlar sanki atıldı yüklem. Atılan ne? Mehmet'in pabucu, özne. Nereye atıldı? Dama atıldı. Dolaylı tümleç gibi duruyor. Ama arkadaşlar az önce de dediğim gibi deyimler ayrılır mıydı? Ayrılmazdı. O zaman burada bir deyim söz konusu. Ben nasıl ayırırım? Ayıramam. Pabucu dama atılmak burada bir deyimse yüklem olarak alır mıyım? Evet alırım. Peki. Ama diyeceksiniz ki hocam siz burada tamlamalar da ayrılmaz demiştiniz. Evet dedim. Haklısınız. Neden? Çünkü şurada bakın Mehmet'in pabucu dediği zaman burada ne var arkadaşlar bu sefer?
Belirtili isim tamlaması var. O zaman ben bunu da ayıramam. Ne demem lazım bunun tamamını arkadaşlar? Yüklem demem gerekiyor arkadaşlar. Şimdilik yani cümlenin ögelerini genel anlamıyla anlattık arkadaşlar. Örneklere ve cümlede vurgu kısmına, ara söz kısmına, işte ara sözde biliyorsunuz öznenin açıklayıcısı, nesnenin açıklayıcısı gibi farklı şekillerde karşımıza çıkıyor. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.